Sevr Dağı'ndayız. Zirvedeyiz. İşte geldik. Resulümüzün saklandığı mağaraya geldik. Peygamberimizin dini İslam'ı mübini yaymak için mücadelesinin olduğu yere geldik. Ya estağfirullah. Selamun aleyküm ya Resulallah. Selamun aleyküm ya Habiballah. Selamun aleyküm ya Halilallah. Selamun aleyküm ya Seyyidina. Selamun alel murselin. Velhamdülillah. Alem. Gördüğünüz gibi işte burası. Ve geldik. Şimdi çantayı bırakacağım ve mağaralara gireceğim. Selamun aleyküm. Ve mağaralara giriyoruz.
Burası mı ya?
Bilmiyoruz hocam, muhtemelen burası.
Burası mı?
Koku burada, evet.
Ayakkabı çıkarıyoruz herhalde. Çıkarıyor mu?
One minute.
ऊपर से आओ, ऊपर से, ऊपर से आओ, यहाँ से नहीं आ पाओगे।
Mağaraya giriyoruz. Ve o mağaraya giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bayanlar da var mı?
पीछे से उधर से, उधर से, जी या
पीछे से। हाँ।
Okey, okey. Evet, şu anda arkadan gelmem gerektiğini söylediler. Okey. Giriş buradan değil. Hemen uyarıyı yapalım. Giriş buradan değil, arkadan dolaşılacak.
Bayanlar giriyor mu?
Arkadan giriyorlar. Herkes arkadan. Buradan girmeyin diyorlar. Ve şu anda Peygamberimizin saklandığı mağaraya doğru. Hazreti Ebu Bekir'le birlikte saklandığı mağaraya doğru gidiyoruz. 2000 yıl önce yılanlara haber verilmişti Resulullah buraya gelecek diye. 2000 yıl önce yılanlara haber verilmişti Resulullah gelecek diye. 2000 yıl önce Resulullah. Şimdi şuradan bir atladı mı domino taşı gibi deviririz hepsini. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Gördüğünüz gibi. Oh. Ha be. Anda feci bir yorgunluk.
Gidiyorum, gidiyorum.
Ama değer. Resulullah'tan mağaradayız. Bilgi verelim. Yaklaşık 2000 yıl önce buradaki Peygamberimizin gelişi yılanlara bildirilmişti. Hazreti Ebu Bekir ve Peygamberimiz buraya geldiğinde Hazreti Ebu Bekir öncelikle mağarayı bir kontrol etti. Akabinde mağaradaki delikleri vücudunun elleriyle ayaklarıyla kapamaya başladı. Hazreti Ebu Bekir bir an için canının çok yandığını hissetti ama Resul'e belirtmemeye çalıştı. Peygamberimiz sordu: ey Ebu Bekir, nedir seni bu kadar sıkan?
Ayağımın ucunda bir yılan var ve muhtemelen beni ısırdı ya Resulullah dedi. Ve ayağını çekmesini söyledi Resul. Ebu Bekir ayağını çektikten sonra Peygamberimiz yılana neden Ebu Bekir'in ayağını ısırdığını söyleyince yılan dile geldi ve ya Resulullah, senin buraya geleceğin 2000 yıl önce bize bildirilmişti. Ben seni görmek için buraya kadar çıktım. Ebu Bekir aramıza girince istemeden de onu ısırmak zorunda kaldım diyor. <coughs> Peygamberimiz elini diline dokundurarak elin ağzının tükrüğüyle Ebu Bekir'in yarasına elini sürünce yara bir anda hemen iyileşiyor. Müşrikler buraya geliyor. Bir güvercin yuva, bir örümcek ağ örüyor ve müşrikler hiçbir şekilde göremiyorlar. Hiçbir şekilde göremiyorlar.
Orada diyor hocam. Orada değilmiş. Sen yanlış yere çekiyorsun YouTube.
Göremiyorlar.
Hocalar çağırıyor, bağırma.
İki mağara var burada. Mağaralardan bir tanesi işte bu gördüğümüz mağara.
Ya abi hocam geç kaldın ya.
Kamera. İşte bu gördüğünüz mağara.
İki rekat teşekkür namazı kılmamız lazım.
Şu anda geldik.
Yan kapıyı burası aynı yere çıkıyor.
Abi biraz ilerle bir bakalım bir.
Allah Allah.
Biraz ilerle. Şuradan bir girelim bir saniye. Evet, şu anda söz konusu mağaraya doğru geldik.
Allah Allah.
O mağaralardan bir tanesi de bu.
Şefaat ya Resulallah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Esselatu vesselam.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Ya Nebi, şu anda senin bulunduğun noktadayız. Salat ve selamlarımızı kabul eyle. İzinden yürüdüğümüzü bil ve şefaatini bizlere nasip eyle ya Rabbim. Ya Resulullah, şefaatini bizlere nasip eyle Allah'ım. O mağaralardan birindeyiz şu anda gördüğünüz gibi. İçeride bayağı misafirler var. Şu anda giriş devam ediyor.
Gitmeye mi çalışıyorsun oradan?
Şimdi kamerayı öndeki arkadaşıma vereceğim.
Kim diyor?
Çekim yapmasını isteyeceğiz.
Baksana ben dur.
Gördüğünüz gibi.
Niye sen
Devam edelim. Çok bekleyen var.
Ya bence gitmeyelim ya.
Ve mağaraya giriyoruz. Gel abi gel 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 gel.
He?
Mağaraya giriyoruz. Mağaraya giriyoruz şu anda. Mesela ki ya Resulallah, şu anda o mağaradayım. Resulullah'ın izlerinin, hislerinin
Bu kimin burada düşmüş?
nedir o abi? Bizim
Bizden birinin.
Ne o?
değil.
Seçecek.
Bizim değil, bayanların. Evet, şu anda o mağaranın bulunduğu alandayız. Böyle gösteriyorum hemen. Şu anda bir bayan misafir namaz kılıyor. Gel abi.
Tamam, hiçbir şey görmüyor.
Evet, görünmüyor şu anda.
Allah Allah.
Kamerayı kapatıp ışığı yakacağım. Mağaranın içindeyiz. Abi şu kamerayı al. Orayı şöyle bir çek. Yavaş yavaş yavaş. Çok yavaş hareket et. Mağaranın bulunduğu alan. Ön tarafına doğru.
Her yer yazı yazmışlar.
Sola doğru. Sola doğru. Sola doğru. Evet. Söz konusu mağara.
Ablam al da kaldır biraz.
Yavaş yavaş, çok yavaş hareket ettir. Çok yavaş hareket ettir. Getir bize doğru yavaş. Yavaş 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 yavaş. Bir anda getirmem. Yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi Peygamberimizin içinde bulunduğu mağaralardan bir tanesi bu. Yoğun bir şekilde geliyorlar. Burada bir kokuya rastlamadık ama diğer tarafta bir koku var.
Şimdi neyi bekliyorsunuz? Evet.
Birazdan diğerine de gireceğiz.
İki rekat mı?
İki rekat bir şükür namazı var.
Şükür mü? Tamam.
Şükür namazı. Gördüğünüz gibi. Tek tek sırayla. Biz de birazdan şükür namazımızı kılacağız. Mağaradan çıkıyorum gördüğünüz gibi. Resulümüzün saklandığı mağaralardan bir tanesi bu. Bir tanesi bu şu anda. Şükür namazımı kıldım. Şu an çıkışım devam ediyor biraz. Zorluyor bizi. Gördüğünüz gibi. Biraz zorluyor bizi. Gördüğünüz gibi evet, tanıtım yapmak kolay değilmiş işte gördüğünüz gibi. Nerelerden nerelerden uçuyoruz. Salatu vesselamu aleyke ya Resul. Salatu vesselamu aleyke ya. Salatu vesselamu aleyke. Aman.
Örümcek ağı buradan. Ya Sefa buradan mı?
Şimdi ikinci mağaraya doğru giriyoruz. İkinci mağaraya doğru giriyoruz. Gördüğünüz gibi ikinci mağara burası.
Oho gazeteci.
Birinci mağaraya girdik, ikinciyi bekliyoruz. Şöyle bakıyoruz diye.
Biz Hacı Kazağız ya. Biz Hür Generalız abi. Biz Hür General.
Şehir gitti mi ya diğer?
İki mağaraymış, hangisinin olduğu bilinmiyormuş.
Gördüğünüz gibi geldi ve gördüğünüz gibi bayağı bir kalabalık. Şu anda da tek tek giriliyor.
Yalla ya mama savvar badin.
Ya Allah, Bismillah. Şu anda da ikinci mağaraya doğru giriş yapacağız. Lakin benim çanta kayıp şu anda. <laughs> Harika bir şey.
Abi videonun Fatih çıktı mı hiç?
Vardır.
Ben gördüm abi.
Yoksa da alırız.
Buralardaydı o. Ben gördüm onu.
Alman mı istiyorsun? Huh. Fatih Hoca!